Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden değerli kıymetli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Evet arkadaşlar, konu başlığımız şöyle: hacet ve dileklerinizin çabuk kabul olması için okunacak salavat ve ayet arkadaşlar. Niyete göre ve meşru olmak şartıyla ne için okunursa istenilen sonuç muhakkak Allah'ın izniyle alınır dostlar. Allahu Teala Hazretlerinin Cebrail aleyhisselam aracılığı ile Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme özel olarak hediye ettiği salavat-ı şerifin tıpkısıdır dostlar. Öncelikli olarak ayetimiz olan Ayet-el Kürsi ile başlamak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinatun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezi yeşfa'u indahu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum. Ve la yuhiddune bi şeyin min ilmi illa bima şa. Ve siye kursiyyuhus semavati vel ard ve la ya'uduhu hifzuhuma ve huvel aliyyul azim. Okuduktan sonra arkadaşlar salavatımız olan Allahumma salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin bi adedi ilmek. Anlamı ise ey Allah'ım, Efendimiz Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve selleme ve Efendimiz Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin aline nihayetsiz olan ilminin adedince salatu selam ve bereketler ihsan eyle. Evet arkadaşlar, istenilen sonucun alınması için her gün okunması gereken miktar değiştirilmemeli. Aşağıdaki miktarlardan biri seçilerek virt edilmelidir. Bu miktarlar ise kırk bir, yüz, üç yüz on üç, bin ve daha fazla bir rakam da seçilebilir dostlar. Salat-ı mücerrebe olarak bilinen bu salavat birçok kişi tarafından muratlarını elde etme amaçlı okunmuş ve okuyan kişiler dilediklerine, yani meşru isteklerine Allah'ın izniyle kavuşmuşlardır. Bu kuvvetli salavatı Ayet-el Kürsi ile okursanız çok daha kuvvetli oluyor. Bunun da altını çizmiş olalım. Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.